Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Metehan'la birlikte bebek olmaya karar verdik. Bakın Metehan bebek oldu. Agu bakayım. Agu bebek. Agu bebek. Görüyor musunuz? Tam bir koca eşek. Ne kadar tatlı bebek oldu değil mi arkadaşlar? Emziğine de bakın, ayıcıklı. Hadi şimdi bebeğime bakma zamanı. Ay, emziği düştü bebeğimin. Bebeğimin emziği düştü. Al bakayım bebek. Al bakayım bebek. Mama, mama mı istiyorsun sen? Dur hemen bebeğin mamasını da verelim. Sütünü de verelim bebeğin. Gel bakayım bebek. Al bakalım mama. Bebek mama yiyor. Ye bakalım bebek. Sen bebek misin? Sen ne tatlı bebeksin. Afiyet olsun bebek. Oh, bebek mamasını yiyor. Oho, bu nasıl aç bebek ya? Bitirdi sütü, nasıl aç bebek bu? Biz seni aç mı bıraktık? Agu. Heh, gel bakayım. Niye ağlıyorsun sen? Emzik mi istiyorsun?
Mama, mama.
Emzik mi istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun sen bebek?
Oyuncak.
Oyuncak istiyor. Bak arkadaşlar, bebeğin oyuncağına bakın. Bakın çıngırağı var bebeğin. Dur bebeğin ellerini çıkaralım. Çıkar bebek. Çıkar bebek. Al bakalım çıngırağınla oyna. Ay bak burada da ne varmış? Möcük varmış. Bu inek olduğu için bu möğlüyormuş. Mö, mö. Gidi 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 seni yakalar kedi. İnek seni yakalar yer. İnek seni yakalar yer. Al bakalım ineğinle de oyna bebiş. Ay bak burada ne güzel oyuncakları varmış bebişin. Bak ne güzel oyuncakları varmış. Aferin benim bebeğime. Aferin benim bebişim. Oy. Oy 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 oy. Ay ne oldu bebiş? Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Emzik mi istiyorsun? Ağlama, ağlama, ağlama. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun bebiş? Mama mı istiyorsun? Anlamıyorum ki ne istiyorsun? Aa, mama da istemiyor bu. Bu ne istiyor? Aa, e, e mi yaptın yoksa? Dur bakalım e, e mi yapmış? Ay bebek e, e mi yapmış bakalım.
Oy o ne be? Öf! Çok kötü kokuyor. Ee yapmış bebek. Bebek ee yapmış. Hadi dur bezini de alalım bebişin. Mis gibi. Oh. Şimdi yeni bez de takalım bebişimize. Bebişimize. Kaçma gel. Dur kaçma gel bebek. Dur kaçma gel. Nereye kaçıyorsun bebek? Nereye kaçıyorsun bebek? Gel gel götü boklu kaçma. Kaçma gel gel. Aha bebek gel buraya. Yakaladım seni bebek. Hadi gel yatağına, gel kucağıma. Yatağına gel bakalım. Apa. Aferin bebeğe. Hadi gazını çıkartalım. Dön. Yemek yedin ya, gazını çıkartalım. Oy, o neydi? O nasıl pırttı? Ay gene pırtladı. Tamam, gazı da çıktı bebişimizin. Hadi gel ayağımda sallayayım seni bebek, uyku saati. Gel uyku saati. Gel hadi yat bakalım. Emziğini de al. Al bakalım emziğini de. Uyusun da büyüsün. Ninni. Piş, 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 piş. Ay uyudu Metehan bebek. Arkadaşlar Metehan bebeğin dişlerini görüyor musunuz emziğin içinden? Ay uyudu. Ses yapmayayım da uyanmasın bari. Ay! Ay ses yaptı. Ay özür dilerim bebek. Uyu hadi. Piş, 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 piş. Oy. Tamam bebek. Hadi uyu. Mamanı al, emziğini, hadi uyu. Uyu, tak ağzına anneciğim. Mama mı istiyorsun? Daha yeni yedin. Sen koca ayı mısın, o kadar mama yenmez. Arkadaşlar Metehan dişlerini görüyor musunuz emziğin içinden? Hadi ye bakalım. Hadi uyu. Piş, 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 piş. Uuu. Uyumayacak mısın? Hadi kalk. Kalk, ben sana renkleri öğreteceğim. Bakalım benim koca bebeğim renkleri öğrenebilecek mi? Hadi. Evet, bak renkleri öğretecek kalemimiz bu. Aç şimdi bebek. Heh, aç çıkaralım kalem. Ben sana göstereceğim. Ver bebek. Dur ben çıkarayım bir tane renk. Bak beyaz.
Taç
Beyaz bir kalem.
bayat.
Evet, beyaz bir kalem. Bakalım.
Muç, muç, muç.
Mor bir kalem. Mor renk. Evet doğru. Pembe renk.
Pembiyo.
Bakın mavi renk.
Mami, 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 mami.
Evet bebek, mavi renk bir kalem. Bakayım, çek elini bebek. Oh.
Turuncu.
Hayır, kahverengi. Bak bu da koyu kahverengi bir kalem.
Pembe.
Bakalım buradan başka.
Mavi.
Yeşil. Yeşil kalem. Evet bebek, alkışlıyoruz seni. Sen çok güzel biliyorsun.
Pembe.
Aferin, pembe renk. Evet. Başka?
Küçük.
Hadi bakalım çıkar, başka ne renk var?
Mami.
Aa, mama değil o. Hayır hayır, mama değil, mama değil. Hayır, o da mama değil. <laughs> Aa, evet.
Turuncu diyorum.
Dur ben bulayım sana. Bak boyalarımızı arkadaşlarına da gösterelim.
Siyah. Turuncu.
Boya kalemlerimizi.
Turuncu. Turuncu. Mama.
Aa, mama değil. Hayır, mama değil. Mama değil.
Mama.
Bak turuncu renk burada.
Mama.
Bak turuncu kalem.
Mama. Mama.
Senin ağzını burnunu çizerim. Hadi gel bir de yürümeyi öğretelim sana. Gel. Emekle bakayım. Emekle bakayım. Anam! Götünde beziyle yürüyor. Ay bu oynuyor sanki, yürümüyor, dans ediyor. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bebek dans ediyor. <laughs> Daha yürümeyi öğrenmeden dans etmeyi öğrenmiş. Salla bakalım popuşunu. Salla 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 salla. Oh yandan. Ay aferin sana bebek. Gel hadi. Bebek. Renkleri gösterdik. Şimdi bak sana ne getirdim. Arabalarını getirdim bebek. Al hadi. Bak polis arabası. Polis arabası. Bak jandarma arabası. O da ışıklı arabası Metehan'ın.
Jandarma. Polis.
Evet, polis, jandarma.
E, E, E.
Evet, hadi oyna bakalım. Oyna, arkadaşların görsün bebek. Bakın. Metehan arabalarıyla oynuyor. Mamasını verdik. Altını değiştirdik. Uyudu. Renkleri öğrettik. Şimdi de arabalarıyla oynuyor. Bebek. Hadi arkadaşlarına el salla, bay bay yap bakayım. Bay bay de. Hadi görüşürüz de agulayarak.
Aku.
Agu, agu yani diyor ki hadi arkadaşlar görüşürüz. Bir de abone ol de.
Api. Aku.
Bak abone olun diyor. Bir de beni beğenin de.
Aku.
Beğenmezseniz ağlarım de, ağla hemen.
Videolarını beğenmezlerse ağla hemen.
Bak akka.
Anne de bakayım.
Anne.
Baba de bakayım.
Anne.
Baba de.
Anne.
Ay annesinin aşkısı. Hadi arkadaşlar bay bay. Bizi beğenip abone olmayı unutmayın.